Arkadaşlar bugün güzel pastane poğaçaları hazırlandı arkadaşlarım. Ne yapalım? Bir tanesini sizin için keselim mi? Haydi keselim. Haydi keselim. Hangisini keselim? Bunu keselim. Bakalım tadı tuzu nasıl olmuş. Ee, bakalım tadına tuzuna kardeşlerim. Bir bakayım ben. Çok güzel. Kür kür. Çok güzel kardeşim. Hemen ikinciyi de fırına attım. Böyle kardeşlerim bugün böyle. Tadı tuzu güzel. Güzel olmuş kardeşlerim. Görüşürüz yine.